Herkese merhabalar. Bugün hayatımda aldığım en anlamlı yılbaşı hediyesini sizlere göstereceğim. Ve en azından bir kamuoyunu en azından biraz aydınlatmak amacıyla bir unuttuğumuz, sürekli unuttuğumuz bir şeyi aslında hatırlatmak amacıyla sizlere bu videoyu çekiyorum. Çantaya başlamadan önce Toyota tarafından gelmiş olan videoyu, mektubu sizlere okumak istiyorum. Değerli basın mensubu, 2021 yılına girerken yeni umutlar ile birlikte taze bir başlangıç yapmak hepimizin ortak dileği, ortak beklentisi. İnsana saygı ve insan hayatına önem veren bir marka olarak ülkemiz ve toplumumuz için bazı gerçekleri unutmamak ve unutturmamak arzusundayız. Bu düşünceyle yeni yıla girerken önceki yıllardan farklı bir şey yapmak istedik ve olası herhangi bir tehlike anında yanınızda olması için umut çantasını hazırladık. Size ve sevdiklerinize umut çantasına ihtiyaç duymayacağınız güzel günlerle dolu, sağlıklı, mutlu ve huzurlu yeni bir yıl diliyoruz. Sevgiye saygılarımızla. Toyota Türkiye. Yani zaten sürpriz oldu. Instagram'dan da zaten bunun görselini sizlere paylaşmıştım. Bir kutunun şeyin içerisindeydi, torbanın içerisindeydi aslında. Toyota torbasının içerisindeydi. Biraz sürpriz olması amacıyla bunu göstermemek istedim sizlere. Bu şekilde bir çantamız var. İsmi gördüğünüz üzere Umut Çantası olarak yazıyor. Bir Toyota logosu var. Kırmızı yapılmasının sebebi araçlarla alakalı bir durum değil. Tehlike anında görülebilecek bir çanta yapmayı tercih etmişler. Güzel olmuş aslında. Peki bunun içerisinde neler var? Kısaca sizlere göstermeye çalışayım. İlerleyen dönemde zaten işte deprem ülkesi olduğumuzu da biliyoruz. Bu şekilde bir çanta aslında sizin de yapmanızda fayda var. Olabildiğince ve güncel tutmakta, olabildiğince güncel tutarsanız iyi olur. Maliyeti çok fazla değildir. Açıkçası ben de aynı şekilde unutuyordum. Bu da bir vesile oldu aslında. Sizlere de anlatmak istedim bunu. Ön gözden başlayalım. Ön gözü açtığımızda 4 tane Panasonic pil görüyoruz. Gerekli olabilir acil durumlarda.
Bir USB'den hem iPhone hem de micro USB Type-C çıkışı maalesef yok ama bunun olmadığı bir arttırma şansımız olabilir. Üçüncü bir kablo olmadı. Üçlü bir kablo yapılabilir. iPhone ve micro USB çıkışı olan bir uzatma kablo. Basit bir düdük. Özellikle bir şekilde göçük altında kalma gibi durumlar söz konusu olursa ciddi önem arz ediyor. Ön gözde farklı bir şey yok. Başka bir şey yok maalesef. Bir de arka göze bakalım. Arka göze geldiğimizde şöyle bir power bank. Miliamperi nedir bilmiyorum açıkçası. Beraber bakalım. Üzerinde herhangi bir miliamper bilgisi yok. Bu da zaten şarj kablosu. İkisini beraber bu şekilde bir kombin yaratılmış bir power bank. Şöyle bir kutumuz var. Kutunun içerisinde bir adet fener ve bir adet İsveç çakısı var. Benim yaşlarımda olan arkadaşlar muhtemelen bu çakıları zaten biliyordur. Ama yine de göstermek istiyorum. Diğer küçük arkadaşlar belki bilmiyordur. Şu şekilde normal çakısı var. Şöyle testere benzeri bir şeyi var. Biraz daha ince bir testere şeklinde bir aparatı var. Bir makası var. Cam şişeleri açmak için bir açacağımız ve onun karşılığında ise konserve açacağımız var. Bu tarafa geldiğimizde ise bir tribüşon, yıldız tornavida, Şöyle yapalım. Şu şekilde bir uç. Bunun ne işe yaradığını biliyorsanız alta yorum olarak yazın. Ben de bilmiyorum çünkü. Kaç zamandır bu tip çakılar bende olmasına rağmen hiç bilmiyorum. Şurada bir şeyin olduğu, tırtırlı bir kısmın olduğu bir bölüm ve yine ne olduğunu bilmediğim şöyle bir parça daha var. Bunda yine ne olduğunu biliyorsanız yorum olarak yazın. Fener ise bu şekilde, içerisinde bir led sunan bir far, bir fener. Muhtemelen yanında gelen o 4 tane kalem piller bununla beslenebiliyor. Ve metal. Büyük bir problem olmaz. Şu şekilde açıp kapayabiliyoruz. Umut çantasındaki bir diğer malzemeye bakarsak şu şekilde üzerinde Çince yazılar olan bir paket bizi karşılıyor. Bunun ne olduğunu uzun süre öğrenemedim. Ama şöyle biraz dokunursak az çok anlayabiliyoruz. Şurada bir metal var. O metali kırdığınız gibi bu kendi kendine ısınıyor. Ve sonrasında tekrar kullanmak için siz bunu bir tencerede ısıtmanız gerekiyor. Tekrar o metal eski haline geldiği zaman tekrar ısıtabilir hale geliyor. Yani bir el sobası bu. Eğer ki bir sebepten dolayı soğukta kalma gibi bir durum söz konusu olursa gerçekten hayat kurtaracak bir parça, bir malzeme olacaktır diye düşünüyorum. Bir suyumuz, yarım litre su. Bir protein barımız.
Bir de ilk yardım çantası bu paketin içerisine eklenmiş. İlk yardım çantasını biraz açarsak şurada bazı işte sabitleme aparatlarını görüyoruz. Bir kırık çıkık durumlarında bununla bir sabitleme yapılabilir. Boyunluk olarak kullanılabilir. Şöyle çok fazla dağıtmak istemiyorum. Bantımız var. Yine burada bir ampul şeyimiz var. Fenerimiz var. Fener çalışıyor bu arada. İçerisinde muhtemelen şey var. Küçük saat pillerinden var. Şurada alüminyum folyo olan battaniyelerden var. Sargı bezi var. Burada devam ediyor. Yara bandı var. Şöyle. Yani bir ilk yardım çantasında olması gereken neyse onları hepsini bir arada sunmuş. Son olarak şöyle bir naylonumuz var. Buna işte belli başlı evraklar içine konup burada saklanabilir, çantanın içerisinde saklanabilir. Ve uzun sürede bir şey olmaz en azından. Şu şekilde bir şeyimiz var. En basitinden nüfus cüzdanı fotokopilerini içine koyup saklamanızda fayda var. Kim olduğunuzu, ne olduğunuzu anlatmak amacıyla iyi bir saklama çözümü ortaya çıkartacaktır diye düşünüyorum. Yani umut çantasında eklemeler bu şekilde. Başlangıç olarak düşünürsek aslında bu çanta çok mantıklı olmuş. Buna ekstradan neler eklenebilir? Konserve bazı yemekler eklenebilir belki. İçerisine konabilir. Şu an mesela son kullanma tarihlerine de bakalım. Su için 2022 yazmış. Şu çikolata için ise 2021'di yanlış görmediysem. Aynen 2021 Nisan diyor. Bunu tüketip yenisini almak gerekecek. Yenisini koymak gerekecek çantaya. Bu şekilde olabildiğince döndürüp içine konserve bazı yemekler de koyup konabilir. Uzun süreli dışarıda kalma gibi durumlar söz konusu olacağı için kullanılabilir. Konserve bazı şeyler de koyarsanız onlar da zaten uzun süre dışarıda veya göçük altında olabilir. Bir problem yaşanması halinde size en azından enerji verecektir ve uzun süre kaldığınız yerde sizi uzun süre tutacaktır. Umarım bu videoyu da izler. Siz de aynı şekilde size de bu konuda sizlere ön ayak olmuşumdur diye umut ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.